Yüzmeye geldik ama yağmurla karşı karşıyayız, değil mi?
Ama gireceğiz.
Evet. Çok
Evet, Cihangir de girecek.
Hiçbir yağmur beni engelleyemez.
Evet.
Cihangir çok seviyor yağmurlu havada girmeyi.
Baba beni unutturma. Ben girebilirim.
Yazın ortasında Antalya'da yağmur.
Bakın altıma şort giydim.
Şaşırmadık. Tabii ki. Sen hazırlıklısın. Adamın teki zaten soyundu yoldayken yallah yallah yallah. <laughs>
Yallah yallah kaslan kaslan.
Oğlum kaslarına bak ya. Şimdi var ya, kasları gösterecek ya. <laughs>
Nere burası?
Paşam. Yoldayken soyunmaya başladık. Oğlum bir gidelim oturak hele ya. <laughs>
Ya bu ne?
Bir şey olmaz ki.
Hadi bir havası yetelim.
Bakın indireceğim şimdi. TikTok indir.
TikTok TikTok.
Baba şuradaki ne?
Hop. İndir bakın.
Aa büyük gemi.
İndir şimdi.
Büyük gemi.
Evet, limana gidiyor.
Baba.
Burada liman var ya.
Bak şimdi. Baba benim fotoğrafımı çeksene hani. Bir baksana bak.
Tamam, onu da çekeriz.
Ben bir şey
Baba havuza gireceğim.
Hı. Tamam, girebilirsin.
Hoppa, Ganga style. Allah.
Yağmur tek tek atıyor yine.
Beni engelleyemez.
Oy. Böyle bir güzellik var mı ya? Bu serin havada denize girecek. Süper. Burası Sarısu.
Sarı suya.
Evet, Sarısu Halk Plajı.
Bu o zaman demektir ki.
Antalya'nın en güzel yerlerinden biri.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Yağmurla karşıyız.
Havuz indirelim.
Yağmurla karşıyız arkadaşlar.
Benim havuz kursuna giderken.
Süpersin Cihangir. Cihangir gel, burada bak kimse yok, o tarafa doğru gidelim mi şurada? Veya buradan mı girersin? Gir burada gir, tamam gir.
Üstümü indireceğim.
Tamam burası burası.
Eşyalarınızı bana verin.
Tamam bir dakika.
Görüyor musun dağları? Biz dün buradaydık değil mi? Teleferikten oraya çıkmıştık. O bulutların olduğu yere.
Ben korkuyorum.
Ama vallahi halen korkuyoruz yani.
Baba ben de dinleyeyim mi?
Tabii ki. Hadi git. Deniz senin olsun.
Hadi Mehmet sen de dinleyelim.
Terliği beride bırakın. Gelin terliği buraya bırakın bence. Hadi bakalım.
Bak hadi.
Yağmur halen devam ediyor. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Yağmurlu havada denize girmek de güzel olsa gerek.